Bugün size Kürt kültüründe önemli bir yeri olan ve özellikle kadınlar arasında yaygın olarak kullanılan deh, geleneksel dövme hakkında bilgi vereceğim.
Deq Sanatı Türkiye'de yapılan antropolojik çalışmalarda deq sanatı genellikle Şanlıurfa, Diyarbakır, Mardin, Siirt, Batman, Van, Adana gibi illerde yaygınlık gösterdiği söz konusudur. Deq sanatını yapan erkeğe dekkak, kadına dekkake, dövme yaptıran erkeğe medkuk, kadına medkuke denilmektedir. Yapılan her dövmenin bir anlamı vardır. Deq nasıl yapılır? O bölgelerde yapılan deq sanatı dövmelerinde günümüzdeki teknolojiyle kullanılmıyor. Atalarından öğrendikleri teknikler ile dövmeler yapılıyor. Kız çocuğu doğurmuş ve emziren bir annenin sütü ile yanmış çıra işi karıştırılır. Bazı bölgelerde hayvan ödü de eklenir. Daha sonra yan yana gelmiş yedi iğne ipi ile sıkı sıkıya sarılır. Yapılan karışıma sürülerek motif işlenir. Deq motifleri ve anlamları: Dövmeler genellikle yüz, el üstü, avuç içi, kollar, boyun, dudak, alın, çene, ayak bilekleri ve parmaklarına nakşedilmektedir. Motiflerin bilindik anlamları olsa da her motif kişinin kendi verdiği anlamlarıyla yüceltiliyor. Güneş motifi aydınlığı, şahmeran motifi kötülüklerden korunmak, ceylan, tarak ve ayna motifleri güzelliği, taç motifi liderlik, asalet ve dürüstlüğü temsil eder. Rebat ve hayatın neşeli ve güzel geçmesi için yapılır. Akrep motifi ise gizem ve şifayı temsil eder. Redhamiyet en acı veren motiftir. Kadın alt dudağı dövmelenir. Bunun sebebi ise Hazreti Fatıma'nın kölesi ona aşık olur ve onu zorla dudağından öper. Tam bu sırada Allah tarafından helal kılınsın diye alt dudağı dövmelenir.
Kadınlar kocaları üzerine kuma getirmesin ya da kendileri kuma gitmesin düşüncesiyle evlenmeden önce özellikle sol avuç içlerine üç nokta motifini yaparlar. Evlenmiş kadınlar veya erkek eşleri kollarında huzurla, mutlulukla uyusunlar düşüncesiyle kol içlerine deh motifleri yaptırırlar. Özellikle çiçek, papatya motifleri yaptırırlar.
Değin yalnızca bir dövme değil, Kürt kültüründe kimlik, güzellik ve inançları yansıtan bir simgelerdir. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.